Mahmut, bu tuvalette sigara içen gençlerden haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Bak herkesi de ben takip edemem.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz bunun için bedeller ödedik ha. Bu hapishaneye de eroinin, cuaranın nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını veririz ha. Dikkat et, araya gitme.
Baş tacısın.
Başım da var.
Evet gençler, şimdi sizin hazırlık binanıza gireceğiz. Rusça öğrenirken, İngilizce öğrenirken hangi binada öğreniyorsunuz? Onları göstereceğim. Bu arada binanızın bulunduğu sokak çok güzel bir yer. Bu bina da yeni yapıldı bu arada. Şöyle göstereyim. Cidden efsane ya. Bu arada hava çok soğuk. Hissedilen -15 şu an. Titriyorum. Bakın burası sizin binanız. Şöyle gösterelim. Aynen öyle. Bakın burası sizin binanız. Hazırlık binası burası. Evet, şimdi burada bir soru soracağım. Ondan sonra size etrafı gösteririm. Yani bu sınıf, bu bina eskiden yoktu. Şöyle göstereyim. Burası sizin hazırlık binanız. Şurada sınıflar var. Şurada sınıflar var ve dekan var. Burada soru soracağınız. Şuraya bakar mısınız gençler? Hazırlık binası dediğini böyle olur yani. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu tabii. Şuraya bakar mısın ya? Avizelere falan. Tertemiz zaten. Burası da girişi.
Evet gençler, çıktım. Bir sorun vardı, onu sordum. Yani dediğim gibi sizin hazırlık binanız burası ve çok güzel ya. Cadde falan çok süper. Zaten ileride Kremlin var. Cami ileride. Buradan gözüküyor galiba. Dur bakayım gösterebilirsem. Bakın o beyaz yer. En sondaki beyaz yer. Yani burası çok güzel. Bu taraf yan sokakta şeyler var. İşte göl var. Buz pateni yapabileceğiniz. Daha sonra sol tarafta buradan kadının geldiği yerde Bauman Caddesi var. Oradan aşağıya gittiğinizde. Bauman Caddesi zaten buranın en iyi caddesi, en ünlü caddesi. Yani aradığınız her şey burada var kısacası. Ve cidden şu hazırlık binası çok güzel. İçi falan gösterdim zaten. Efsane. Ne zaman böyle hava olsa, güneşli olsa yani sıkıntı. Çok soğuk demek oluyor. Bu şekilde oldum bu. Yani böyle kapalı falan olsa kar yağıyor, hava yumuşuyor ama böyleyken hiç çok sıkıntı. Yerler buz bu arada. Kayıp düşersek yapacak bir şey yok. Elimde kamera var. Elimde dondu bu arada. Yani gösterdim. Şehir de böyle. Cidden de az önce dediğim gibi böyle güneş oldu mu sıkıntı. Yani güneş oldu mu dışarı çıkma. Güneş oldu mu rahat -15. Bak bu yalancı güneştir. Bu kandırıyor bizi. Bu sıcak falan vermiyor. Daha çok çok soğuk. Hani elim falan dondu şu an. Burası bu arada fizik binası. Fizik okuyanlar burada eğitimini görüyor. Burası ne oldu hakkında bir fikrim yok ama okulun bir şeyi. Çünkü okulun içinde. Ama bu ne bu acaba? O kilise gibi. <laughs> Tiyatro mu kilise mi ne mi böyle? Şaka yaptım. Kilise olamaz. İmkanı yok da. Tiyatro gibi bir şeye benziyor yani. Burada bütün binalar sanat eseri gibi olduğu için yani karıştırıyorsun. Ben bunu eski videolarımda da söylemiştim. Bir videomda demiştim yani yemek yeme yerine giriyorum ama sanki bir müzeye girer gibi yani yemek yeme yerini bile müthiş yapıyorlar. Dışarıdaki işte o sanatı falan çok iyi yani buranın. Bakın kahve diyor. İkinci kelime orada kuhnya yazıyor. O mutfak demek yani. Hem kahve içip yemek yiyebileceğiniz bir yer. Burası da karaoke bar. Zaten yazıyor. Burası bir gece kulübüymüş. Buraya hiç gelmedim. Küçük bir gece kulübü.
Yani sokaklar böyle. Cidden çok güzel. Bakar mısınız ya? Yani ben sizi bilmiyorum ama bu binalara çok hoşuma gidiyor. Yani bu binalar efsane. Bence. Her bir yeri böyle video çekmelik. Her bir yeri böyle bir fotoğraf çekmelik. Yani binalar zaten tarihe dayalı. Çok eski bir tarihi var binaların. Ve hiç dokunmamışlar. Sadece restore etmişler. Ve yani temeline nasıl diyeyim dışına falan hiç dokunmamışlar yani. O konuda çok iyiler. Alın size Bauman'ı da göstereyim. Belki özlemişsinizdir. Bauman da böyle. Alın size Bauman. Burada bir dede var. Burası da bir kahveci. Ya binalara bakar mısınız? Şu kolonlar bile efsane yani. Bakın burada hediyeciler var. Şurada gümüşçü falan var. İşte kolye molye satıyor. Altın mı? Yok, gümüş de var, altın da var. İşte burası. Burası zaten buranın sembolü. Yani. Çok eskiden kalan. Arkada bir kilise var zaten. Şöyle. Her gelen burada bir fotoğraf çekiliyor. Şu dayılar hep geziyor burada. Para avcıları. <laughs> Ne yapıyor? Geldi ve <laughs> geldi yine paramı almaya, gördün mü? Fotoğraf çektirdim, para alıyorlar bak. <laughs> Burası bir otel. Bayağı pahalı bir otel. Zaten belli şeklinden anlayacaksınızdır. Yani bu şekilde merkezinde etrafı bu şekilde. Ama cidden kar yağınca çok güzel olur ya. Zaten bunu göstermiştim size ve anlatmıştım. Kar yağarken de video çekerim. Hani böyle büyük büyük yağıyor ve efsane yani. O kadar güzel ki inanamazsınız. Burası da bir hediyeci. Şöyle. Bu şekilde yani. Gençler selam. Size Kazan'ın gün batımını göstereyim. Abi şu manzaraya bakar mısın ya? Burası farklı. Burası sanat eseri gibi duruyor cidden. Çok güzel duruyor ya. Burada gün batımı bayağı güzel oluyor. Daha da kararıyor bu arada. Güneş battıkça. Burası bayağı soğuk. Kahvemi aldım.
Kahveyi aldık. Yurduma gidiyorum. Buraya da video çekmek istedim cidden. Gün batımı burada süper. Evet gençler, ayrıca burada şu an akşam oldu. Ve bu saatte insanlar burada çıkıyor. Burada insanlar tanışıyor, birbirine iletişime geçiyor. Bakın şurada küçük küçük kabinler var, durak gibi. Orada da oturuyor insanlar. Yani yazın aslında daha iyi oluyor dediğim gibi. Ama kışın şu an eksi 20 falan. <laughs> Yani titriyorum ben de, çok soğuk. Yani Rusya kış ülkesi olduğu için yani yapacak bir şey yok. Gece şekli de bu şekil yurdun. Az sonra içerisini de göstereceğim. Bunu biliyorsunuz zaten. Size böyle bir yurda giriş kartı veriyorlar. Bu kartsız yurda giremiyorsunuz. Yani yurdu göstermiştim geçen sene de zaten. Geçen ikinci sınıftayken ben size yurdu göstermiştim bir videoda. Bu şekilde yurt. Gece hali de bu durumda. Yani gece de çok soğuk bu arada. Yani ilk gelenler zaten hasta oluyor burada. Dikkat etmiyorlar. O yüzden çok soğuk oluyor burada geceleyin dediğim gibi. Krem mrem ne varsa alın yani. Dudaklarınıza falan sürün işte. Çünkü cidden direkt çatlıyor yani. Cildiniz bayağı alışık olmadığı için bu duruma yani sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi yurda gireceğim. Yurdun içini de gösteririm size tekrardan. Özlemişsinizdir. Evet, benim yurt burası. Şimdi giriyorum bakalım. Geçen seneden farklı bu odam bu sefer. Daha değişik. Şöyle bunu göstereceğiz. Biraz güvenliğe bunu gösteriyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Benim 4. kat. 407 numara. Bu arada burada şeyler oluyor böyle her ay. İşte bu ayların önemi oluyor böyle. Değişik değişik. Ona göre şeyler asıyorlar buraya. Mesela Kasım ayında şunlar varmış mesela önemli. Aralık ayında farklı. Geldim. Şimdi odama gidiyorum.
Şöyle. Burası benim odam. Şimdi odaya gireceğim. Odanın videosunu başka zaman çekerim. Ama şuradan girerken kapıyı açalım. Ve size böyle veda edelim. Bu şekilde. Diğerki videolarda görüşürüz. Şimdiden bay bay.